Ben ona dediğin gibi dedim işte yani. Ama anlatamadım. Annem de beni aradı. Neyse sen şey yap da ondan sonra söyleyeyim ben. Ha, onu diyorum işte. Annem bu akşam olduğu gibi her şey... Olduğu gibi her şeyle bütün yemek takımlarını getir, şey yaptığınla beraber beni diyor musun, diyor musun şey yap. Ha, ne diyordum? Onu diyorum işte. Annem alt kat komşusuyla beraber oldu. Ne, ne lazımsa Ozan'a diyor, bizi diyor buraya diyor bir, bir günlüğüne şey yapabilir mi acaba? Annem diyorum bu akşam. Bu akşam ya bu akşam diyorum. O diyor bana diyor bir kere de diyor. <clears throat> Ay, Ozan'a diyor şey yapabilir misin, sorabilir misin diyor. Neyse sen onu... Fenalık bastı içime. Gerçekten fenalık bastı. Hiçbir şey konuşamayacağım Ozan'cığım.
Bu akşam da yırttık. Kayınvalideden yırtacağız diye evi yıktık senin yüzünden.